Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve Shipwrecked oynayacağız. Ancak herhangi bir shipwreck değil. Geçenlerde gördüğüm bir YouTuber'dan esinlenerek yapmak istediğim bir seri bu. Videoya başlamadan önce küçük bir ara vermek istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu editlerken biraz hastayım. Ancak size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kanalıma geldiğiniz zaman en aşağıya gittiğinizde benim ilk videom gördüğünüz gibi Don't Starve Winter Challenge adlı videolarla başlıyor, sonra devam ediyor. Ancak hiç aranızda gören oldu mu bilmiyorum. Bu benim ilk videom değil. Bu benim ilk video yüklemeye başladığım kanalım, ancak bu benim ilk videom değil. Canva'ya geldiğim zaman gördüğünüz gibi burada bir tane projem var. Ben kanalımı ilk açtığımda Don't Starve Together Lights Out adlı bir seriye başlamayı düşünüyordum. Ancak videoda çok fazla klavye sesi olduğu için içime sinmedi ve komiktir ki eğer yanlış hatırlamıyorsam yedi ay önce bu videoyu ilk paylaştığım gün elli izlenme mi ne vardı. Hatta halam falan bile senin ilk videon o değildi diye söylemişti. O bile görmüştü. Zamanında ilk videom buydu ama içime sinmediği için silmiştim. Sadece bunu söylemek istemiştim. Şimdi videoya geçebiliriz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere YouTube'a Don't Starve Shipwrecked yazdığınız zaman binlerce şey çıkıyor. Ama mesela Don't Starve Lights Out yazdığınız zaman çok fazla şey çıkmıyor. Ben de ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Shipwrecked'i Lights Out'ta oynayacağız. Nasıl oluyor bu? Burada gün yazan yer var ya, bunu only night yapıyoruz. Yani sadece gece demek. Tamam diyoruz. Bu modu oynamamızın tek yolu hilesiz. Willow'la arkadaşlar. Kendisini pek sevmiyorum çünkü açıklamasını gördüğünüz gibi ateşe dayanıklı demek sanırım bu. Emin değilim. Ondan sonra bir tane küçük çakmağı var. Zaten onun sayesinde bu challenge'ı yapabiliyoruz. Ama işte akıl sağlığı düştüğü zaman her yeri yakıyor. Aa, bakalım. Böyle birinden gördüm, esinlendim. Böyle bir şey yapmak istedim.
A few moments later.
Evet, burayı geçelim. Hemen şunu elimize alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her zaman gece. Karakterimizin statları falan gayet normal. Sınırsız bir çakmağımız var ama hiçbir yeri aydınlatmıyor. Şu haritayı yaklaştırayım. Evet, bu Don't Starve benim kanalı ilk açtığımda oynadığım bir seriydi arkadaşlar. Çok fazla popüler olmadığını biliyorum ancak benim iki bin on bir iki bin on ikiden beri severek oynadığım bir oyun. Ve bu serinin en güzel tarafı arkadaşlar, normalde oynadığım şeyler dışında başka işlere de girişeceğiz. Mesela bu seri büyük ihtimalle daha çok denizde geçecek. Çünkü karada çok fazla bir imkanımız olmayacak arkadaşlar. Zaten Shipwrecked açlıkla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadığımız bir oyun. Bu karakterle ilgili tek sıkıntımız işte akıl sağlığı. Onu da hallederiz be. Yani ilk başlarda zor olacağını biliyorum.
Yalnız bir çakmak taşı bulsaydık iyi. Şu ağacı yak bakalım. Ah, etrafı yakarak gidelim değil mi? Evet, bu karakter biraz fazla hileymiş gibi hissettiriyor arkadaşlar. Çünkü sınırsız bir çakmağı var, yani asla bitmeyen ama çok küçük bir alanı aydınlatıyor. Sanırım ona da olabilir diyeriz. Evet arkadaşlar, bu sizlerin çoğunun beni daha çok Minecraft için takip ettiğinizi biliyorum. Ancak arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben sadece Minecraft çekmek istemiyorum. Zaten bunu ilk başta Minecraft'a başlarken de söylemiştim diye hatırlıyorum. Evet, adamız güzel olduğu için iyi bir başlangıç yapabileceğimize inanıyorum. Denizde seyahat etmek için bize yalnız şey gerekebilir arkadaşlar. Parlayan deniz analarından gerekebilir. Çünkü onlar olmadan denizde seyahat etmemiz bayağı zor olacak. Şu an elimden geldiğince eşya toplamaya çalışıyorum. Bir sonraki adalara gittiğimizde zorluk yaşamamamız için. Bugünkü bölüm için hedeflerimiz neler? Bugünkü bölüm için öncelikle hedefim ölmemek. İnşallah bunu başarabilirim. Ama Don't Starve'da Minecraft olduğumdan daha iyiyim arkadaşlar. Bundan önce de başka zorlu challenge'lar yapmıştım. Hemen ilk baltamızı yapalım. Ee, İlk başlarda akıl sağlığımız çok düşecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zamanla hepsine alışacağız. Ama bu sahip olduğumuz çakmak baya böyle hile gibi. Çünkü sınırsız ya. Ama sonuç olarak tamamen karanlıkta yaşadığımız için çok da hile olarak görmüyorum. Zaten bu olmasa hep meşale yapmamız gerekecekti. Akıl sağlığıyla ilgili yaptığım konuşmayı hatırladınız mı? Daha gün bitmedi ve benim akıl sağlığım doksan ikiye düştü. Bayağı güzel bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İlk en azından on gün diyeyim. Çok sıkıntılı geçecek. Hemen kendimize şöyle sırt çantası yapalım. Alanımız olsun. Şu an bir sıkıntı yaşamıyoruz. Normal Don't Starve oynuyoruz. Sadece birazcık daha zor. Ama önemli değil. Ben zorluklara alışığım. Kendimize şöyle bir tane maşete yapalım. Aa, Türkçesini hatırlamıyorum. Akıl sağlığımızı en iyi şöyle yerinde tutabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çiçekten kendimize bir tane şapka yapmayı düşünüyorum. Çünkü en iyi akıl sağlığımızı o şey yapacak. Yalnız benim gerçekten bir yerleri yakıp iş yapmam gerekiyor ya. Çok fazla akıl sağlığımız gidiyor yoksa. Yalnız başlangıç adası olmasına rağmen gayet güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki adalara gittiğimizde altın bulma ihtimalimize karşı birazcık ekipman biriktiriyorum. Böylece gittiğimiz zaman hemen gelişebilelim istiyorum. Ha, bu arada kendimize şu şapkayı yapalım. Bu en azından akıl sağlığımızın daha yavaş düşmesini sağlayacak arkadaşlar. Ah, ne kadar çok şey toplamışız. Şimdi bu oyunun en zorlu kısmı başlıyor. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Evet, böyle zorlana zorlana etrafı gezeceğiz arkadaşlar.
İki dakika karaya geri dönmek istiyorum arkadaşlar. Bir şeyi unuttuğumu fark ettim. Ama bayağı zorlu olacak gördüğünüz gibi. Ve akıl sağlığım da çok düşüyor bu yüzden. Ben nerede doğdum ya? Sanırım şurada bir yerde doğdum. Gemimiz için bir tane şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Doğduğumuz yerde gemi için bir tane tamir seti var. Onu kırıp almak istiyorum. Bir de iki dakika açlığımızı falan da giderelim istiyorum. Heh, tamam, doğduğumuz yeri buldum. Şöyle yakınlarda bir yeri yakalım. Evet arkadaşlar, şunu kırmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı dair hiçbir fikrim yok ya. Yani ilk birkaç bölümün çok zor olduğunu biliyorum ancak nasıl halledeceğiz? Hiçbir bilgim yok. İlk bölümü atlatırsak hayatta kalırız her türlü ama bakalım. Aa, ateşin yanında durunca akıl sağlığımız mı artıyor? Bak onu bilmiyordum. Willow'la daha önce pek oynamadım arkadaşlar. Çünkü kendisini pek sevmiyorum. Bilmiyorum aranızda seven var mı ama ben sevmiyorum yani. Benim parlayan deniz anası bulmam gerekiyor. Ben buralarda nasıl gezeceğim ya? Bayağı sıkı. Bu seri mümkün mü acaba ya? Bana parlayan deniz anası gerekiyor. Yakınlarda bir ada bulamazsak bayağı bir sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Ve ne kadar güzel gemimizi yakıyoruz. Evet, gemimizi bir tamir edelim. Aa, bir bug buldum şu an. Elimizde ateş var. Şu an bir bug sayesinde sıkıntı yaşamıyoruz. Allah'ım lütfen yeni bir ada bulana kadar böyle devam et. Çok da derin sulara gitmek istemiyorum. Abi nerelerde doğmuşuz biz ya. Arkadaşlar şu an bir bug yaptık. Nasıl yaptığımızı bilmiyorum. Ancak böyle devam edersek her şey iyi olacak. Of of. Belki hayatta kalabiliriz bilmiyorum. Şu an bir bug yaptık ve çok mutluyum. Yoksa bu bug olmasa hayatta kalmamız mümkün değildi arkadaşlar. Etrafımızda hiç şey yoktu. Parlayan deniz anası, parlayan deniz anası ver bana, ver bana. Ye çabuk bunu. Oh be, dünya varmış. Hala elimizde ateş varmış gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, hayatta kalacağız. Şu an sığ su da bulduk. Bayağı zor bir şey. Ee, az önce bir bug yaptık. Bakın hala o bug devam ediyor. Sanki şey taşıyormuşuz gibi. Ancak eğer ateş bulamaz. Ateş diyorum. Ne oluyor lan? Ya üf, beni rahat bırakın Allah rızası için ya. Ben bu oyunun profesyoneliyim. Benimle nasıl uğraşırsınız? Oyunda bin saat oynamam var. Bana ulaşamıyorsun bile ya. Üf. Neyse, başka bir arkadaşın gelmeden seni bir an önce öldürebilir miyiz? Oh, en azından bize biraz zaman kazandırır. Aa, Arkadaşlar oyunda ilginç bir bug var şu an, ancak bu bug'ı düzeltmek istediğimden emin değilim. Yalnız bize bir an önce akıl sağlığımızı giderecek şeyler gerekiyor. Akıl sağlığımızı yükseltmek için. Neden kendime böyle şeyler yapıyorum bilmiyorum. Hala bug devam ediyor. Ya tamam, şunları bulursak güvendeyiz. Biraz daha bulduk mu güvendeyiz arkadaşlar. Ee, şu an bizi takip eden gıcık yaratık var ama onunla savaşmak istemiyorum çünkü zaman kaybı olacak. Evet, bu challenge'ı yapabilmemizin tek yolu bu karakter ama bu karakterde Allah bildiği gibi yapsın bu karakteri ya. Neyse, oyunu normal oynamaya devam edelim ya, yoksa ben hiçbir şey yapamayacağım. Şu an bir bug'la oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle oyundan gir çık yaptığım zaman düzeleceğine inanıyorum. Ama bu adada da bir cacık olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Her yer kumsal. İşte bizi en zor, bizi en zorlayan kısım arkadaşlar akıl sağlığı. Ama onu da altın bulduğumuz an düzelteceğiz inşallah. Çünkü bayağı bir malzememiz var zaten. Bizi etkileyen tek şey akıl sağlığı ve ateş. Onu da bir nevi bug'la <laughs> idare ediyor gibiyiz. Ne var biliyor musun? Oyun bana böyle bir şey sunduysa ben onu neden geri çevireyim ki? Oyun benim hayatta kalmamı istiyor demek ki. Yoksa böyle bir bug yapmazdı. Allah'ım lütfen altın olsun. Lütfen kırabileceğim altın olsun burada bak. Burada eğer kırabileceğim altın var. Oyun. Oyunu kazandık. Oyunu kazandık arkadaşlar. Hemen buraya bunu yapalım. Ateşimizi şuraya kuralım. Tamam, uzaklaştığım iyi olmuş. Ateşimi kim çalmaya çalışıyor? Denizden geliyorsun, hiçbir şey yapamazsın. Ama ben bu kadar yaratıkla savaşamam. Alo, haksızlık bu. Tamam, denizde sıkışıp kaldınız mı? Güzel. Güzel, ben akıl sağlığımı düzelteyim de siz ne haliniz varsa görün valla. Oh tamam, kendimizi kurtardık arkadaşlar. Seriye devam edebiliriz. O kadar mutluyum ki. Ya git git, ne istiyorsun ya? Nereden uzanıyorsun? Heh. Oğlum canına mı susadın ya? Akıl sağlığım yerinde işte, ne istiyorsun? Oh arkadaşlar, kendimizi son dakikada kurtardık. Çok mutluyum. Bunda bir şey kaldı mı? Yok. Tamam, şimdi iki saniye kendimize kürek yapalım. Evet, şu an bir nevi kurtulduk arkadaşlar. Her türlü yaşarız. Çünkü bakın bunu yapacağım. Sonra bunu yapacağım. Sonra bunu yapacağız. Şeyi niye yapamıyorum? Ha. Evet, gidip ağaç kesmemiz gerekiyor. Ben o kısmı unutmuşum. <laughs> Ama şu an oyunda bayağı kendimizi kurtardık arkadaşlar. Çok mutluyum. Evet, yiyecekleri sırt çantamıza koyalım. Sırt çantamızda daha fazla dayanıyorlar. Tamam, çok şükür. Hatta yiyeceklerimizi yiyelim arkadaşlar. Şu andan itibaren oyunu rahat rahat oynayabiliriz arkadaşlar. Temel kaynaklarımız çok olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadan devam ettik. Ve hala bug'ımız devam ediyor. Ne kadar güzel. Şimdi ağaç kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bol bol gidip ağaç keseceğiz.
Evet, benim o izlediğim kişide de aynen böyle oyunda bug'lar oluyordu arkadaşlar. Ama oyundaki bug'lar olmasa hayatta kalmamız bayağı zorlaşır. O yüzden iyi ki de oldu. Yoksa öbür türlü hayatta kalmamızın mümkün olacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar bu arada bu Hindistan cevizlerini de toplamak istiyorum. Çünkü şu ikisine bu seride çok ihtiyacımız olacak. Buna ne kadar ihtiyacım olur bilmiyorum ama bunu yapmışken onu da yapmamız gayet mantıklı olur. Şu an adada canavarlar yüzünden hiçbir şey toplayamamıştım. Onları topluyorum. Bu arada bu ada çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane domuz evi var. Bir tane arı var. Böyle herhangi bir ihtiyacımız olduğu zaman bu adaya gelebiliriz. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptığımız zaman çoğu şeyimizi halletmiş olduk. Şunları, teknemizi buraya yerleştirebiliriz. Çünkü zaten buradan yola çıkıyor olacağız. Evet, üstümüzdeki fazlalıkları bırakalım. Ama gördüğünüz gibi artık daha iyi bir ışık kaynağımız var. Evet, akıl sağlığımızı toparladık. Çok mutluyum. Ama şimdi açlıkla ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun için bir denize açılmamız gerekebilir. Şunların içinde altın olan var mı diye bakıyorum da arkadaşlar. Eğer altın olan varsa alacağım. Eğer yoksa buradan gidebiliriz. Bu arada böyle bir challenge yapmak istiyorsanız kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oyunu gerçekten bayağı güzel ve eğlenceli bir hale getiriyor. Hani şöyle düşünün. Zaten normalde oynadığınız bir oyun ama içine biraz sos katarak oynuyorsunuz. Evet, bu ateş yanmışken şunu kendime pişirmek istiyorum. Bu beni biraz da olsa idare edecektir. Tamamdır. Başka bir şey gerekiyor mu bize? Bunları hemen öğrenmek istemiyorum arkadaşlar. Akıl sağlığı için sonradan bize lazım olacaklar çünkü. O yüzden şimdilik yine hazıra yapmak istiyorum ama bu adadan ayrılmamız lazım. Çünkü bu adada yiyecek yok. Işığımızı yakalım. Ve hile gibi olmaması için kaydedip yeniden gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu kapadığım zaman tamamen karanlığın içinde oluyorum. Oyunu düzelttik ama yani öbür türlü hayatta kalmamız mümkün değildi. Şimdi daha rahat ve hile yapmadan hayatta kalmaya devam edeceğiz. Bir tane daha ada bulalım. Şu açlığımızı çözelim. Ondan sonraki bölümlerde de sırf gelişmeye ilerleyeceğiz zaten. Ama şu akıl sağlığımızı düzeltmemize gerçekten çok sevindim. Akıl sağlığı bu karakter için çok tehlikeli. Gemide bile yangın çıkarabiliyor az önce gördüğünüz gibi. Evet, bunu kapatalım. Şunu açalım. Yani az önce yine hile yapmış sayılmıyordum arkadaşlar. Bana hile diyemezsiniz. Ben hile yapmam. O oyunun kendi bug'ıydı. Ben ne yapayım? Of, maymunlar var bu adada ya. Maymunları da hiç sevmem. Etrafında büyük ağaçlar var mı acaba ya? Onların çünkü Hindistan cevizlerini alıp kesebilirim. Şu an bayağı açız çünkü. Öyle yapalım ya. Bir dakika, açlığımızı gidermemiz lazım.
Yeniden bundan yapmam gerekecek ama olsun. Evet, o kadar zorluğu aşıp şu an açlıkla ilgili sıkıntı yaşıyor olmamıza inanamıyorum. Ama bu günler de geçecek arkadaşlar. Bak yeni yemek yedik, hala yemeğe ihtiyacım var diyor ya. Ben ne kadar açgözlü birine dönüştüm. Ancak bu Hindistan cevizlerine daha iyi amaçlar için ihtiyacım olacak. O yüzden aynı zamanda dikkatli kullanırsak iyi olur. Şimdi etrafı gezelim arkadaşlar. Biraz daha iyi durumdayız. Zaten bu adayı da gezelim. Bölümümüzün sonuna gelelim. Çünkü video şimdiden bayağı uzadı. Evet, az önceki bug sayesinde ne güzel karanlıkta rahat rahat çalışabiliyorduk. Ancak şu an şeyleri yakarak çalışmamız gerekiyor. Yoksa akıl sağlığımız düşecek. Neyse, en azından zor olanı atlattık. Ve oyun bize böyle güzel hediyeler var, verdiği sürece de çok mutlu olacağım. Oh, bu adada örümcek de var, ne güzel. Hem de iki örümcek var. Ben ne diyorsun? Ben iki dakika bu örümcekleri halledeyim. Bu örümcekleri şimdi halledelim ki arkadaşlar bir sonraki bölümde bize kolaylık sağlasın. Ancak bana istediğim şeyi verirseniz çok daha mutlu olurum açıkçası. Oyun bana istemediğim şeyleri veriyor ya, kafayı yiyeceğim. Ama en azından bunları yiyerek açlığımızı giderebiliriz sanırım. Öyle bir iyi yanı oldu. Bu arada şimdilik şunlara ihtiyacım yok. Sadece yer kaplıyorlar. Atalım. Maymunlardan nefret ediyorum. Tamamdır. Bir sonraki bölümde şey yapabileceğiz arkadaşlar. Bayağı bir gelişime gideceğiz ve sürekli gece olduğu için sular yükseliyor. Ne kadar güzel. Şöyle iyice akıl sağlığımızı düşürelim. Çünkü bir sonraki bölümde büyük ihtimalle bayağı yükselteceğiz. Bu ağacı da keselim. Siz ellerden nefret ediyorum. Başka nereden geliyor ya? Git başımdan. Ben o kadar deli değilim. Siz yanlış düşünüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün Don't Starve Shipwrecked Lights Out oynadık. Keşke bu karakter dışında başka bir karakterle oynayabilsek. Ancak öbür türlü her şekilde hile yapmamız gerekir arkadaşlar. Ve ben hani hilesiz bir şekilde yapmak istedim. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir başlangıç adasında doğduk. Bize her türlü güzel kaynak verdi. Buradan açılmaya başladık. Sonra geri dönüp gemi enkazından tamir kitimizi aldık. Yoksa akıl sağlığından dolayı batacağımızı biliyordum. Oyun şurada bir yerde bug yaptı arkadaşlar. Bu bug sayesinde denizde doğan yaratıklardan kurtulduk. Akıl sağlığımız azalınca hayaletler doğuyor. Oradan buraya geldik geldik bu adaya düştük. Bu adada altın bulduk ve kendimizi tamamen kurtardık. Sonra bu adaya geldik. Bu adada bizim bir sonraki bölüm için çok büyük bir ilerleme kat etmemize yarayacak. Bu arada ben şunu çıkarınca düşmeye devam et. Ha, evet, bunun sayesinde akıl sağlığımız artıyormuş. Bu ilk oyunlar için çok güzel arkadaşlar. Hani akıl sağlığınızı en azından çok fazla düşmesini engelliyor. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle farklı bir seriye başladım. Büyük ihtimalle bütün bossları öldürüp geceye hükmettiğimiz zaman bütün seri bitecek arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.